Arkadaşlarım on birinci sınıf meb kazanım testlerinden üçüncüsüyle devam edeceğiz. Burada trigonometrik fonksiyonlar iki testimiz var. İçerisindeki konularda sinüs ve kosinüs teoremi ile alakalı sorular olacaktır arkadaşlar. Hemen isterseniz ilk soruyla başlayalım. İki kenarımız var ve aradaki açımız belli. İki kenar ve aradaki açı belli ise cos teoremi. Üç kenar belli ise gene cos teoremi. Bunlarda cos teoremi kullanacağız arkadaşlar. Buraya x diyorum. Hemen başlıyorum cos teoremi kullanmaya. Cos teoreminin başlangıcı Pisagor teoremi ile aynı. X'in karesi yani hipotenüsün karesiymiş gibi değil mi başlıyoruz? X'in karesi eşittir üçün karesi artı altının karesi. Tek farklılık şu. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı diyeceğim. iki çarpı üç çarpı altı. E tabi bir de kosinüs teoremi olduğu için cos yüz yirmi yazmayı unutmayacağız. Hemen toparlayalım burayı. üçün karesi dokuz, altının karesi otuz altı, iki kere üç altı, altı ile çarparsam otuz altı çarpı cos yüz yirmi. Bir kere kosinüs yüz yirmi ikinci bölgede işareti eksi olması gerekiyor. Değeri nedir? Bunu yüz seksenden çıkartırsam cos altmıştır arkadaşlar. Cos altmışın değerini ezbere bilmeyen arkadaşlar için de hemen bir tane otuz altmış doksan üçgeni çiziyorum. otuzun karşısına bir, altmışın karşısına kök üç, doksanın karşısına iki diyorum. Cos altmış demek komşu bölü hipotenüsten bir bölü iki demektir arkadaşlar. İkinci bölgede olduğu için işareti eksi olacaktır. Şunları sadeleştirelim. otuz altı ile ikiyi. Burada on sekiz geldi. X'in karesi eşittir dokuz artı otuz altıdan kırk beş. Eksi on sekiz ile eksi biri çarparsam artı on sekiz yapacaktır. Hadi toparlayalım burayı. X'in karesi eşittir kırk beş ile on sekizi toplarsam burası da altmış üç yapacağı için her iki tarafın karekökünü aldığımızda x eşittir kök altmış üç. Yani o da dokuz ile yedinin çarpımından ne olacaktır? üç kök yedi olacaktır arkadaşlar. Yani birinci sorunun cevabı A şıkkı olacaktır. E hocam ben bunu bu şekilde yapmak istemiyorum dersen o zaman da geometriden yapabilirsin. Hemen bir tane dik çekiyorsun şöyle dışarıdan. İster buradan ister buradan çekebilirsin, fark etmez. Şuradan bir tane diki çektik arkadaşlar. Şurası altmış oluyor. İçeriden çekemeyiz. İç açılar toplamı yüz sekseni geçer. Geniş açılı üçgenlerde yükseklik genellikle dışarıdan çekilir arkadaşlar. Şuraya otuz diyorum. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç yapacak. altmışın karşısı da üç kök üç mü yapacak arkadaşlar? Şimdi büyük üçgende Pisagor teoremi yapıp buradan da x'i bulabiliriz. Bu da ikinci yol olsun. İkinci yolda da x'in karesi eşittir altının karesi direkt yazıyorum otuz altı. üç kök üçün karesini alırsanız da yirmi yedi yapacak. Yani x kare eşittir gene altmış üçten x eşittir kök altmış üç yani üç kök yedi çıkması gerekecektir. Geometriden de yapsanız, kosinüs teoreminden de yapsanız sonuç her türlü aynı çıkacak arkadaşlar.
Evet. Şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda şurası altı, on. Hemen özel üçgenlerden buraya sekizi yazıyorum. üç, dört, beşin iki katı altı, sekiz, on üçgeni. Şuradaki açılar ters açılar değil mi? Buradaki açılara alfa alfa diyelim. Şuraya da x diyelim. Bizden D E kenarını yani şurayı istiyor. Hemen bir kosinüs teoremi patlatıyorum orada. X'in karesi eşittir beşin karesi artı ikinin karesi eksi iki çarpı beş çarpı iki çarpı kosinüs alfa arkadaşlar. Şimdi burayı bir toparlayalım. X'in karesi eşittir beşin karesinden yirmi beş. ikinin karesinden dört. iki kere beş on. iki ile çarparsam yirmi. E buradaki kos alfa ne olacak? E onu buradan bulsak olmaz mı arkadaşlar? Şuradaki dik üçgenden. Aynı açı çünkü ters açılardan. Kos alfamız bizim komşu bölü hipotenüsten sekiz bölü on olması gerekecek değil mi? Şuradaki hatta onda da yirmiyi sadeleştiririz. Çok güzel. X'in karesi eşittir yirmi beş dört daha yirmi dokuz yapar. Burası da iki kere sekizden eksi on altı yapması gerekiyor. Yani x'in karesi eşittir on üç. Buradan da her iki tarafın karekökünü alırsak x'i kök on üç yani B şıkkı olarak bulmamız gerekiyor. Evet, ilk iki sorumuz kosinüs teoremiydi. Bakalım bu ne olacak? Burada da gene aynı şeyi yapabilirim. Şu B D'yi birleştirdiğimizde şuraya x diyelim. X'i de şuradan yani kosinüs teoreminden bulabiliriz arkadaşlar. Bizden şuradaki açıyı istiyor bu arada. Şu açıya da alfa diyelim. Şimdi önce yukarıdaki üçgenden kosinüs teoreminden x'i bir bulalım. Olur mu? Sonra alttaki üçgende bir cos daha yapıp buradan da cos alfadan alfaya geçiş yapmaya çalışalım. Üstteki üçgende bir kosinüs teoremi yaparsam x'in karesi eşittir. Direkt yazayım artık. üçün karesi dokuz diyelim. Olur mu? yedinin karesi kırk dokuz eksi bununla bunu çarparsam yirmi bir. yirmi bir ile de ikiyi çarpıyorum. Çarpımdan iki katı çünkü. kırk iki çarpı kosinüs altmış. Kosinüs altmışın da demin bir bölü iki olduğunu zaten dik üçgenden göstermiştim. Şunları sadeleştirdim yirmi bir. Hemen toparlayalım. X'in karesi dokuz ile kırk dokuz toplarsam elli sekiz. yirmi bir çıkartırsam da x'in karesi eşittir. Buradan ne geliyor arkadaşlar? kırk yedi geliyor. Yani x eşittir buradan kök kırk yedi diyebiliriz. Peki bunu bulduk. Şimdi buradaki üçgende bir cos teoremi patlatalım. Hemen oradaki şu B C D üçgeninde kosinüs teoremi yazarsak buradan ne gelecektir? Bu arada burası elli sekizden yirmi bir çıkartırsam kırk yedi demişim ama otuz yedi olacak arkadaşlar. Orada ufak bir hata yaptık. Şurası otuz yedi olacak. Tamam. Şimdi bir daha yapalım. Şu alttaki üçgende kosinüs teoremini. Hemen x'in karesi diyorum eşittir dördün karesi on altı artı üçün karesi dokuz eksi dört ile üçü çarparsam on iki. iki katı yirmi dört çarpı cos alfa mı?
Evet, buradan cos alfayı bulabiliriz. X'in karesi de bu arada kök otuz yedinin karesinden otuz yedi yapacak. on altı dokuz daha yirmi beş eksi yirmi dört çarpı cos alfa. Ne yapalım? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaparsak. Buradan sol taraf yirmi dört cos alfa gelecek arkadaşlar. Sağ tarafta yirmi beşten otuz yediyi çıkartırsam eksi on iki yapacaktır. Her iki tarafı böl yirmi dörde. Bu yirmi dörtler birbirini götürürse yani cos alfamız buradan eksi bir bölü iki çıkacaktır. Hangi açının kosinüsü eksi bir bölü iki idi? İlk sorudan hatırlayalım. Kosinüs yüz yirmi arkadaşlar, değil mi? Kosinüs yüz yirmi ikinci bölgede olduğu için eksiydi. yüz seksenden çıkartınca da kos altmıştan da bir bölü iki geliyordu. O yüzden cevap eksi bir bölü iki gelmesi gerekecek. Yani alfa açısını sorduğu için alfanın buradan yüz yirmi derece yani C şıkkı çıkması gerekiyordu. Evet, güzel bir soruydu. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. İlk üç soruyu bu şekilde yaptık. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda bir verilenleri yazalım önce. A C kenarı kök beş. Bakın sorunun yanındakileri bir kontrol edin. Her zaman sorunun üzerinde çizmesi ya da yazması gerekmiyor. A B iki birim olacak. Burayı da yazdık. Şimdi kenarlar ve karşısındaki açılar var bakın. O zaman bariz bir sinüs teoremi. Hemen sinüs teoremini uyguluyorum. Kenar bölü kök beşten başlarsam kök beş bölü karşısındaki açının sinüsü. Yani sinüs doksan artı alfa. Bunu yazdım. Eşittir. Sonra iki bölü sinüs alfa. Bunu da yazdık. Burayı toparlarsak arkadaşlar kök beş bölü sinüs doksan artı alfa bir kere ikinci bölgede işareti artı doksanda isim değiştiği için burası artı kosinüs alfa eşittir iki bölü sinüs alfa. Doğru mudur? Hemen içler dışlar çarpımı yapalım buradan. Ne gelecek? Kök beş sinüs alfa eşittir iki çarpı kosinüs alfa. Şimdi buradan isterseniz tanjantı bulabilirsiniz arkadaşlar. Şuna iki K diyelim. Şuna da kök beş K diyelim. Olur mu? Eşitliğin sağlanması için. Buradan hemen bir tane dik üçgen çiziyorum. Şuna alfa dersek. Buradan tanjantı sin bölü kos'tan iki K bölü beş K yapacak. Yani şuraya iki dersem şuraya kök beş diyeceğim değil mi? iki K sinüsü yani sin bölü kos'tan burası tanjantı iki bölü kök beş gelecek. Yani karşı bölü komşusu iki bölü kök beş yapacak bir üçgen çizmeye çalışıyorum ki tanjantı iki bölü kök beş çıkabilsin. Şimdi hemen hipotenüsü bulmaya çalışalım Pisagor'dan. ikinin karesi dört. Bunun karesi beş. dört, beş daha dokuz yaptığı için buraya da üç dememiz gerekiyor. Ne istiyor arkadaşlar bizden? Sinüs alfa istiyor. E sinüs alfa da karşı bölü hipotenüs demek olduğu için sinüs alfamız karşı kenarımız iki, hipotenüsümüz de üç olduğu için sin alfa buradan iki bölü üç yani E şıkkı gelmesi gerekiyor. Evet, burada da sinüs teoremi olduğunu anlarsak soruyu belki de çözebileceğiz rahatlıkla. Ama önce hangi teorem olduğunu kestirmemiz lazım.
Evet, buradaki soru da şuradaki sorunun bir benzeri arkadaşlar. Neredeyse kardeşi. Şuradaki açılar ters açılar. Kelebek sorularında bunu yapın. Bakın sakın Thales falan kullanmayın ya da kelebek özelliği, paralellik yok. Onu belirteyim. Şimdi bizden C D istiyor. Şu X. Önce şu üçgende bir kosinüs teoremi yapıp cos alfayı bulmak istiyorum size. Hemen açının karşısındaki kenarın karesiyle başlayalım. altının karesi otuz altı eşittir. dördün karesi on altı artı üçün karesi dokuz eksi bununla bunun çarpımı on iki, iki katı yirmi dört çarpı kosinüs alfa. Hemen toparlayalım burayı. otuz altı eşittir yirmi beş eksi yirmi dört çarpı cos alfa. Hemen bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa atarsak buradan yirmi dört tane cos alfa eşittir. yirmi beşten de otuz altıyı çıkartırsam arkadaşlar eksi on bir geleceği için her iki tarafı yirmi dörde bölersek şayet buradan cos alfamız eksi on bir bölü yirmi dört çıkacaktır. Cos alfa eşittir eksi on bir bölü yirmi dört. Peki şimdi şuradaki üçgende bir cos teoremi yapma zamanı gelmedi mi? Bence geldi. Hemen yapıyorum. X'in karesi eşittir sekizin karesi altmış dört artı, şuraya çizgiyi çizeyim. Yukarıdaki soruyla karışmasın. üçün karesi dokuz eksi sekiz ile üçü çarparsak yirmi dört, iki katı kırk sekiz çarpı cos alfa. Cos alfamız da eksi on bir bölü yirmi dörttü arkadaşlar. Bunu da buraya yazalım. yirmi dörtte kırk sekiz sadeleştirdim. iki. X'in karesi eşittir. altmış dörtte dokuz toplarsam yetmiş üç. Eksi iki ile eksi on biri çarparsam da artı yirmi iki yapacak. Ve buradan x'in karesi eşittir. Ne geldi arkadaşlar? doksan beş geldi. Yani her iki tarafın karekökünü alırsak da bu da bize x'in kök doksan beş olduğunu ne yapmış olacaktır? Göstermiş olacaktır. Evet, beşinci sorumuz da bu şekildeydi arkadaşlar. altıncı soruya geldiğimizde altıncı soru direktman bir Stewart teoreminden yapılabilecek bir soru gibi gözüküyor değil mi? Stewart teoremini bilen arkadaşlar geometriden direkt Stewart teoremi kullanabilirler. Ama konumuz kosinüs teoremi olduğu için ben bunu kosinüs teoreminden bulmaya çalışacağım. Şimdi bu açıya alfa dersem. Bakın A B D üçgenindeki alfa ile A B C üçgenindeki alfa ortak açıdır. E ben buraya da x diyorum arkadaşlar. Önce şuradaki üçgende cos teoreminden cos alfayı buluyorum. Sonra büyük üçgenden bir cos daha patlatıp hemen x'e geçişi sağlıyorum. Yukarıdaki sorunun bir benzeri, farklı versiyonu. Hemen önce küçük üçgende bir cos teoremi yapalım. yedinin karesi kırk dokuz. Açının karşısındaki kenarın karesiyle başlıyorum. Unutmayın. kırk dokuz eşittir sekizin karesi altmış dört artı üçün karesi dokuz eksi sekiz ile üçü çarptım yirmi dört, iki katı kırk sekiz çarpı cos alfa. Hemen toparlayalım burayı. kırk dokuz eşittir altmış dört ile dokuz topladım yetmiş üç eksi kırk sekiz cos alfa.
Eksi kırk sekiz kos alfayı buraya, kırk dokuz da buraya atarsak kırk sekiz kos alfa eşittir. yetmiş üçten kırk dokuz çıkarttığımız takdirde de burası yirmi dört gelecektir. Her iki tarafı kırk sekize bölüyorum arkadaşlar. Her iki tarafı kırk sekize bölersem kos alfa buradan yirmi dört bölü kırk sekiz, yani sadeleştirdiğimizde bir bölü iki çıkacaktır. Kosinüsün bir bölü iki olduğu açı bu arada altmış derecedir. Buraya altmış deyip dik üçgen de oluşturabilirsiniz. O da bir ihtimal. Hadi biz kostan devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu on birinci sınıf öğrencileri eğer buradan bir soru gelirse bunu kosinüs teoreminden yapmak zorundalar çünkü. Şimdi hemen bir büyük üçgende cos teoremi daha patlatıyorum. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Bakın burası sekiz birim, burası sekiz birim ve aradaki açıda altmış olduğunu gördüğüm için zaten bu bir eşkenar üçgendir arkadaşlar. altmış altmış yani ikizkenar üçgen var ve arada altmış derece varsa burası bir eşkenar üçgen olmak zorunda. Yani x'in de buradan sekiz çıkması gerekiyordu. Yani bunu hiç bir daha kosinüs teoremi yapmanıza gerek yok. Bir daha yapıyorum ama ben gene on birinci sınıftaki öğrenci arkadaşlarım için. X'in karesi eşittir sekizin karesi altmış dört artı burası da sekiz birimde sekizin karesi altmış dört eksi sekiz ile sekiz çarparsak altmış dört iki katı yüz yirmi sekiz çarpı kos alfa yani bir bölü iki. Şunlar birbirini götürdü altmış dört. Buradaki artı altmış dört ile eksi altmış dört de birbirini götürürse x'in karesi eşittir altmış dörtten x'i buradan sekiz olarak bulmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, ilk sayfamız bu şekilde bitmiş oldu. Geldik arka sayfamıza. Arka sayfanın ilk sorusu olan yedinci sorudan başlıyorum. A C, A B ve B C kenarlarını vermiş. B C kenarına ait yüksekliği soruyor. Hemen bir tane A B C üçgeni çiziyorum şuraya. Şöyle bir üçgen çizdik. A, B, C diyelim. Şimdi A, A C kenarını yani şurayı on iki olarak vermiş. A B kenarını altı olarak vermiş. B C kenarını on olarak vermiş arkadaşlar. Ne istiyor bize? B C kenarına ait yüksekliği istiyor. Şuraya ne yapalım? Bir tane yükseklik çizip haşlayalım. Şimdi A B C üçgenin alanını bulurken A B C üçgenin alanını bulurken üç kenarını verdiği için U'lu olan formülden bulabilirim. Kök içerisinde U çarpı U eksi A, U eksi B, U eksi C'den bulabiliriz arkadaşlar. Tamam. Bir de taban çarpı yükseklik bölü ikiden de bulabilirim. Şimdi U dediğimiz yarı çevreydi. Çevreyi bulalım. altı, on iki daha on sekiz, on ile toplarsam yirmi sekiz. yirmi sekizin yarısı on dört mi yapacak? on dördü yazdım. Şimdi on dörtten tek tek kenarları çıkartıyorum. on dörtten onu çıkarttım dört. on dörtten on ikiyi çıkarttım iki. on dörtten altıyı çıkarttım sekiz mi yaptı arkadaşlar? Evet, bunları şimdi karekök dışına çıkartmaya çalışalım.
dört kere iki sekiz yapar. sekiz ile sekizin çarpımı sekiz olarak dışarı çıkarsa burası sekiz kök on dört yapacaktır. Yani üçgenin alanı sekiz kök on dört. O halde bir de taban çarpı yükseklik bölü iki yapalım. Tabanımız on, yüksekliğimiz h, taban çarpı yükseklik bölü ikiyi de sekiz kök on dörde eşitlersek arkadaşlar, şunları sadeleştirdiğimde beş gelecek. beş h eşittir sekiz kök on dörtten. Her iki tarafı da beşe bölersek h'ımız yani yüksekliğimiz ne olacaktır arkadaşlar? sekiz kök on dört bölü beş olması gerekecektir. Yani bakıyorum cevaba. Cevap C şıkkı olacaktır. Evet, bunu da bu şekilde yaptık arkadaşlar. Geldik sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda da direkt şuradan bir tane dik çekip A C'yi bulabilirsiniz geometriden yapacak arkadaşlar için. Biz teoremlerden gidelim gene. Burada bir kenarlar ve karşısındaki açılar belli olduğu için sinüs teoremi mevcut. Hemen sinüs teoremini yazıyorum buraya. X bölü sin kırk beş değil mi? X bölü sin kırk beş eşittir on iki bölü sin otuz. on iki bölü sinüs otuz. Kenar bölü karşısındaki açının sinüsü, kenar bölü karşısındaki açının sinüsü. Hemen yapalım buradaki işlemleri. X bölü sin kırk beş kök iki bölü ikidir arkadaşlar. on iki bölü burası da bir bölü ikidir. Şu ikiler birbirini götürsün. İçler dışlar çarpımından da x'i buradan on iki kök iki olarak bulmamız gerekiyor. Evet, burada da cevap Denizli. Ya da isterseniz şuradan bir tane dik çekin. Demin de söylediğim gibi. Sol tarafta kırk beş kırk beş doksan, sağ tarafta da otuz altmış doksan üçgenin özelliklerini kullanarak soruyu rahatlıkla yapabilirsiniz. dokuzuncu soruya geldiğimizde A B C üçgenin alanıyla B D F üçgenin alanı birbirine eşit. İki üçgende ortak olan açı şurası. Buraya alfa dersem. Şuradaki C D kenarını istiyor arkadaşlar. X diyelim. Şu bağıntıyı bir kullanalım arkadaşlar. Sinüs alan kullanacağım bu sefer. A B C üçgenin alanını bulalım öncelikle. A B C üçgenin alanını bulurken bir bölü iki, şu kenarımız altı birim. bir bölü iki çarpı altı çarpı şu kenarımız gene altı olduğu için altı çarpı sinüs alfa mı yapacak? Eşittir. B D F üçgenin alanını bulalım. O da bir bölü iki. B D F üçgenimiz şurası. Orayı tarayalım da görmemiz kolay olsun. dört çarpı altı artı x kenarlarımız. Açının kollarındaki kenarlar dört ve altı artı x. Unutmayalım burayı. altı artı x çarpı sinüs alfa. Evet, her iki tarafta sin alfalar ortak. bir bölü ikiler de ortak hatta. dört ile de şu altıyı sadeleştireyim. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm iki. Hatta tekrar sadeleştireyim. Sol taraf üç kere üçten dokuz gelsin. Sağ tarafta altı artı x gelecekse altıyı da diğer tarafa attığımızda x'in buradan üç birim olduğunu görmek mümkün olacaktır. Evet, bu da güzel soru tiplerinden bir tanesiydi sinüs alandan.
onuncu soruya bakalım. onuncu soruda arkadaşlar A B kenarını on altı, A C kenarını yirmi olarak vermiş. Zaten soruda gösteriyor. B D kenarıyla D C kenarını da eşit vermiş. Bu şu demektir. Tabanlar aynıysa alanlar aynı olmak zorunda. Tabanla alan doğru orantılıydı ya arkadaşlar. O yüzden bu tabanla bu taban eşitse bu alanlar birbirine eşittir. Şuraya da x diyelim. Hemen soldaki A B D üçgenin alanını sinüs alandan bulayım. bir bölü iki on altı çarpı x çarpı sinüs alfa mı yapacak? Eşittir. Sağdaki A D C üçgenin alanı da buna eşit. Hemen eşitliyorum. bir bölü iki x çarpı yirmi çarpı sinüs beta. Her iki tarafta bir bölü ikiler var zaten. on altı ile şöyle yapalım. yirmiyi dört ile sadeleştireyim. beş. dört ile sadeleştireyim. dört. X'ler de gitsin. Sol taraf dört tane sinüs alfa yaparken sağ tarafsa beş tane sin beta mı yapacak arkadaşlar? Sin alfaya bunun katsayısı olan beş K verirsem sin beta'ya da bunun katsayısı olan dört K dememiz gerekecektir. O halde sin alfa bölü sin beta, sin alfa beş K'ydı. Sin beta da dört K olduğu için K'lar zaten götürecek arkadaşlar. Ve sin alfa bölü sin beta oranını buradan beş bölü dört yani E şıkkı olarak bulmamız gerekecektir. O halde geldik on birinci sorumuza. Bizden B C kenarını istiyor. X diyelim. Şuraya alfa diyelim. Bu alfa A D E üçgeninin ortak açısı aynı zamanda A B C üçgeninin ortak açısı. Arkadaşlar iki defa cos teoremi yapacağım. Gene bir önceki sayfada olduğu gibi bu tarz sorulardan çözmüştük zaten birkaç tane. Önce A D E üçgeninde kosinüs alfayı bir bulalım. Kök beşin karesi beş ile başlıyorum. Eşittir. üçün karesi dokuz artı ikinin karesi dört eksi üç ile ikinin çarpımı altı, iki katını alıyoruz tabii ki. on iki çarpı cos alfa. Toparlayalım burayı. beş eşittir on üç eksi on iki çarpı cos alfa. Eksi on iki cos alfayı buraya, beşi de buraya atarsak buradan ne gelecektir? on iki tane cos alfa eşittir. on üçten de beşi çıkartıyorum. sekiz mi? Her iki tarafı on ikiye böldük arkadaşlar. Buradan cos alfa eşittir. dört ile sadeleştirirsem tabii ki bunları iki bölü üç yapması gerekiyor. Cos alfayı bulduk. Şimdi sıra geldi büyük üçgenle cos alfa yapmaya. Şöyle büyük üçgenle cos alfa yaparsam x'in karesi eşittir. Şu kenar yedi birim. Bu kenar dokuz birim. yedinin karesi kırk dokuz artı dokuzun karesi seksen bir eksi dokuz ile yediyi çarptım altmış üç, iki katı yüz yirmi altı çarpı kosinüs alfa yani iki bölü üç arkadaşlar. Şu üç ile yüz yirmi altıyı sadeleştiriyorum. kırk iki. X'in karesi eşittir. kırk dokuz ile seksen biri topladığımda burası seksen, elli ile toplarsak daha kolay olur. yüz otuz eksi kırk iki çarpı iki de seksen dört yapacaktır. Şimdi buradan x'i bulalım. X'in karesi yüz otuzdan da seksen dördü çıkartırsam kırk altı gelecek. Yani buradan x eşittir kök kırk altı yapacaktır.
Evet, bu soruyu da iki tane kosinüs teoremi ile halletmiş olduk arkadaşlar. Şimdi geldik on ikinci sorumuza. on ikinci sorumuzda da şöyle bir bağıntı vermiş. Böyle bir bağıntı veriyorsa buradan genellikle kosinüs teoremi geliyor arkadaşlar. Bir içler dışlar çarpımı yapalım. Yaptık. A kare eksi kök iki çarpı B çarpı C eşittir. C eksi B ile C artı B eşlenik sayılarda direkt benzer terimleri çarpalım. C ile C'yi çarparsam C kare, eksi B ile artı B'yi çarparsam eksi B kare mi yapacak burada? Hadi şunu da şu tarafa atarsam arkadaşlar ne olacak burası? A kare artı B kare eksi kök iki B C eşittir C kare mi yapacak? Peki bu kosinüs teoremine çok benzemiyor mu? Kosinüs teoremi nasıldı peki arkadaşlar? C kare eşittir A kare artı B kare eksi iki çarpı B çarpı C çarpı kosinüs C açısı mıydı? Bununla bunu eşitleyelim bakın. Şimdi C kareleri eşitleyelim. C karenin solundaki ile bundaki C karenin sağ tarafındakini birbirine eşitleyelim. Aynı C kare olduğu için. A kare artı B kare eksi kök iki B C değil mi? Eşittir. Şuradaki ifade A kare artı B kare eksi iki B C çarpı kosinüs C açısı. A kare B kareler birbirini götürecek arkadaşlar. Eksiler götürecek. Hatta B çarpı C'ler de götürecek değil mi? Burada kök iki kaldı. Sol tarafta. Sağ tarafta da iki çarpı kosinüs C açısı mı kaldı? Her iki tarafı da ikiye bölersem buradan kosinüs C kök iki bölü iki. Yani C açısı kosinüsün kök iki bölü iki olduğu açı kırk beş derece olduğu için C açısı için kırk beş derece diyebiliyorum. Şimdi bizden sinüs A istiyor. Şimdi bununla ilgili de bir sinüs teoremi yapalım. A bölü sin A, A bölü sin A eşittir C bölü sin C diyelim. C'yi kullanalım. C bölü sin C açısı. Değil mi? A kenarı kök iki ile orantılıydı. A yerine kök iki yazıyorum. Kök iki bölü sinüs A. Aslında kök iki K demem lazım ama K'lar götürecek zaten arkadaşlar. C kenarı içinde üç diyelim. Karşısındaki kenarla orantılı çünkü. üç bölü sin C'de ne bulduk? Ee, C açısı kırk beş derece olduğu için sinüs kırk beşte gene kök iki bölü iki yapacaktır. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum buradan. üç tane sinüs A açısı eşittir. Kök iki bölü iki ile kök ikiyi çarparsam iki bölü ikiden burası da bir yapacak. Her iki tarafı üçe bölersem de sin A eşittir. Buradan bir bölü üç çıkması gerekiyordu. Bakın bu da çok güzel bir soru. Hem soruda kosinüs teoremi var hem de sinüs teoremi var. Yani iki teoremin bir arada olduğu bir soru tipi olmuş oldu arkadaşlar burada. Peki arkadaşlar bu testimizde sonuna geldik. Yine bir sonraki videomuzda görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.